Çocuklardan
Pilav ne zaman? Bu da şey.
Efendim hoş geldiniz kanalımıza. Yepyeni bir günden, yepyeni bir videodan selamlar, sevgiler, saygılar. Yine bitmeyen bir çamaşır mesaisiyle güne başladım ben. <laughs> Çamaşırların içinde kaybolmuş bulunmaktayım. Anam ev kalabalık olunca ne makinenin mesaisi bitiyor ne de bizim çamaşır katlama mesaimiz bitiyor. Olsun canımız sağ olsun. Demek ki bir yerleri geziyoruz, tozuyoruz, çamaşırlarımızı kirletiyoruz ki bu mesailer bitmiyor. Şaka bir yana hafta sonu pikniğe gitmiştik ya. Böyle cumartesi günü de yağmurluydu. Biz pazar günü gittik pikniğe. Hava güzeldi ama e, yerler ıslak ve çamurluydu. Çocuklar da sağ olsun bolcana çamura bulandılar. Gelir gelmez üstler başlar değişti. Öyle bir çamaşır mesaisi başladı bitmek bilmeyen. Olsun. Canımız sağ olsun. Demek ki gezmişiz, tozmuşuz, kirlenmişiz ki diyorum. Keyifli bir gün geçirmişiz ki böyle çamaşırlarımız kirlenmiş. Şimdi bir güzel katlarız bunları, yerleştiririz. Ütülenecekleri ayırırım. Laf aramızda bazen Salih Usta'ya yaptırıyorum ütüleri. Çoğunlukla onun gömleği falan oluyor çünkü yani. Yani daha önce de çok kez söylemişimdir. on sepet çamaşır katlarım. Yani bir tane çamaşırı ütülemek bana çok zor gelir. O ütü işini pek sevmem. Ama şey ayrıydı tabii. Çocuklar daha minnakken, bebekken böyle o çamaşırlar özene bezene tabii ütülenirdi. Onun dışında sever miyim diye soracak olursanız sevmem. Pek sevmem. E şimdi havalar iyice ısındı ya. Salih Usta'ya diyorum ki şu yaptığımız burada cam gibi böyle şey var ya, plastik naylon mudur adı nedir artık, bu malzemenin adını bilmiyorum ama Şu tarafı açalım diyorum. Çünkü güneş buraya vurunca burası çok sıcak oluyor. Yani en azından bir daha böyle yağmurlar falan sonbahar gelene kadar şu taraftakine böyle yukarı kıvıralım. Bir daha kış geldiğinde kapatırız. Şöyle çıtalarla sabitlemişti onu. O çıtaları kaldırması lazım. Belki o şimdi eve geldiğinde onu hallederiz. Hoppa.
Al. Bunu ayırma yanına.
Ben bitirdim asmayı, katlamayı. Çiğdem hala devraldı sırayı.
Evet.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Teşekkürler.
Boş bırakmıyor kipleri. <laughs> Olsun. Hava güzel kurur hemen.
Aha. Şöyle. Aa, bir tane kalmış zaten.
Buna da koydum ha. Bunda da var.
Ha. Babaanneyi hasta demedik. Soğan soyduruyoruz.
Olsun canım.
Soğan kadın özlemişsindir soğan soymayı dedim. Lahana toplamıştık. Onun için iç hazırlayacağım. Lahanaları haşlarım bir taraftan da. Yavaş yavaş sararız. Anneye dua edin. Tüm hastalarımıza Rabbim şifa versin. Dertlerimize devalar versin.
Allah. Kim dua edecek Allah'tan başka?
Kahveler Çiğdem Ala'dan. Ara öğün vaktimiz geldi. Hmm, mis. Oh, eline sağlık.
Afiyet olsun. Dibi kaldı. Neyse. Dibini seviyorum ben ya.
Çiğdem Ala telvesini seviyor. Şöyle muzun üstüne de tarçın. Bolca. Babaanneye ara öğün. Yanına da hurma çıkaralım. Birer tane. Vereyim mi sana da?
Hurma mı? Yemiyorum ki.
Yumuşak ama. Çok sert değil.
Yumuşak mı?
Ha.
Yok şimdi değil ya.
Tamam. Yoğurda falan da böyle doğrayabilirsin hurmayı.
Ha.
Ha.
Mehmet Kuzalı.
Hı?
Hurma yiyecektim ben de.
Tamam, sana da vereyim.
Ay.
Ama
Yedin mi muzunu?
evet bitirdim.
Tamam.
Hemen çabuk.
Gel bunu da babaanneye götür.
Hı hı.
Ay.
Bunu babaannenin oradaki sehpasına koy.
Ne zaman bitecek bu? Çekiyor, çekiyor. Çekiyor, çekiyor.
Ah bu da senin.
Ne zaman bitecek bu?
Bu da senin.
Anam dur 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 takılacaksın korkma.
Bu da senin.
Hı hı. Ay Mehmet.
Tamam tamam, dikkat eder, merak etme. Dün Mehmet'le pazara indik biz.
Yanar diye korkuyorum.
Beni Instagram'dan takip edenler görmüştür.
Ee,
Mehmet pazar arabasını taşıdı. Size izletmedim bak Çiğdem abla, sana da izletirim.
Hmm.
Biraz pazar arabasını o taşıdı. Sonra pazar arabası Mehmet'i taşıdı. Nasıl taşıdı ama bir gör. Komik.
Kim babası mı taşıdı? Aa.
Bayırdan çıkacağız ya, yürüyemiyorum diyor.
Biz de öyle bir çözüm bulduk. Dur açacağım şimdi, göstereceğim sana. Soğan, sarımsak, ay antibiyotik, evet soğanlar burnumu açtı.
Evet.
Gel bak. Beni Instagram'dan takip edenler görmüştür. Biraz Mehmet taşıdı.
Hı.
Sonra da pazar arabası.
Allah'ım ya.
<laughs> Mehmet'i taşıdı.
Hı.
<laughs> Annem soğanları doğraya dursun. Kahvelerimi, kahvemi ben içtim. Bizim şöyle e, mutfağımızın girişinde baharatlık, böyle turşular vesaireler, kiler gibi kullandığım küçük bir dolabımız var. Onun içini silmedim epeydir. Şimdi onu boşaltalım. Beraberce silelim. Heh, Çiğdem hala yardıma geldi herhalde. <laughs>
Yardıma geldim.
Dolaba başlamadan önce lahanaları haşlayacağım. Suyu koyalım şöyle kaynasın.
Burada. Her zaman olmaz ki yani her gün bir tane.
Artist.
Yes.
Nasıl gördün mü?
Gördüm mü geldin. Anne.
Bak kız.
Bak bak.
Evet hem.
Çocuklar.
Çocuklar altıda çıkıyorlar. Galiba. Yok altıda eve geliyorlar işte. Aa, tam altıda. Yarım saat çıkıyorlar yine işte bir saat.
Bak bir kenara koymuşum.
Nane de vardı, kekik de var.
Naneyi yaptık da bunu yapmadıydık. Kekik kalmış poşetin kenarına. Ay köyden gelmişti bu. Arkalara koymuşum. Bunu şey yapalım böyle. Elimizle.
Mehmet bundan
Ya kayboldu.
Hangisi koca Çınar? O
Şu üst kısmı bir güzel temizleyip paklamış oldum. Altına da yarın bakarız. Su kaynadı. Hemen lahanalarımı haşlamak istiyorum.
Adı ne Mehmet? Mehmet. Mehmet adı ne? Ha? Köyde ne gideceğim diye demezsin ki. Yolun kıyıları baldır ha. Suyu var. Kendi bile yürüyor Ne var ne yok dedim acaba şimdi.
Seni sayıklardı.
Hatırlıyorsun değil mi onu?
Sevan seni sayıkladı.
Ee, sigarayı beraber içiyorduk.
Ama ay kapandı.
Evet, iyi ben.
Şarjı bitmişti.
Şarjı bitti, şarjı. Anne şarjı bitti.
Tamam olsun.
Ya diyor.
Takarız.
<laughs> Ya diyecek. What? Bu nasıl geldi buraya? What? Bu buraya nasıl geldi?
Hmm.
Bu buraya nasıl geldi?
Ben koydum ya. Sen uyurken uyuyordun az önce. Ayakta uyuyordun, ayakta.
Dibine az su koydum da. Dibi yanıyor yani.
Hı hı. Sen ayakta uyurken azıcık buna saralım, gerisine şey yaparız. Poşete.
Ha, tamam. Sap koyalım mı dibine?
Yeter mi bu acaba? Hiç.
Ama bunu sar.
Çok ya bu.
Olur, yanmaz.
Pilavım nerede?
Hava ısıtıyor, gel.
Pilav. Pilav. Ya diyor pilav. Ya.
Ha, az bir şey.
Bunu önce onu önce, önce onu mu sarayım?
Yok, fark etmez.
Oğlum yoğurt burada mı?
Kaynadı.
Yoğurt burada bak.
Kendiliğine yok. Çal.
Kaynadı.
Kaynamadı az.
Kaynadı.
Aa, altı.
Bu da bende bir hastalık oldu böyle dizine. Güzel oldu yani.
Evet, güzel oluyor. Lezzetli pişiyor.
Hepsi bir ayara pişiyor.
Ben ne dedim gibi.
Aa, son lahanalar değil mi?
Artık öyle.
Ah. Büyüğünü küçüğünü hepsini topladım.
Şimdi.
Ha.
Şimdi.
Öpeyim bir tane.
Şimdi.
Şimdi. Ne?
Şimdi.
Ne şimdi?
Anne, pilav ne zaman kaynar?
Hı. Isıtıyor Allah. Çağırır seni olunca.
Ne zaman kaynar ben?
Bir iki dakika içinde.
Ben Üç dakika, bir, bin dakika.
Hı hı. Yok canım, bin dakika.
Sonsuz dakika.
Bı.
<laughs>
Hemen kaynar.
Şimdi pişecek mi bu?
Pişirelim. Pişirmeyelim mi?
Son.
Pişsin canım.
Sonsuz dakika.
Küçük tencere.
Hı.
Sonsuz dakika.
Otururuk başına.
Gel balım.
Ha.
Bak çağırdı abla.
Pişti mi? Kaynadı mı?
Mehmet nerede yiyeceksin?
Kaynadı mı?
Pilav ısıttı ablası onu.
Ha.
Ne?
Nerede yersin?
İçeride.
İçeride mi? Tamam.
Sehpa. İçeride sehpa.
Sehpanı hazırla.
Sebze mi seviyor? En çok sebze seviyor.
Buyurun. Ah, ben düzleyeyim sana.
Hadi sehpa.
Sehpada mı yiyeceğim? Mutfakta da yiyebilirdin.
Evet. Ne?
Mutfakta. Vaz mı geçtin?
Vazgeçtim.
Dikkat et.
Ev kakası.
Yoğurtlu.
Teşekkür ederiz halası.
Afiyet olsun Mehmet.
Afiyet olsun Mehmet Bey. Mehmet Bey. Pazılar da tohuma gitti. Geçen toplamıştım ya, böyle güzel yapraklarını seçtim, ayırdım böyle sarmalık olanlarını.
Ha.
Gerisini ıspanak gibi yemeğini yaptık.
Hmm.
Annem de lahanadan divle yapmış. Mis.
Ha. Güzel miydi?
Evet, eline sağlık.
İyi.
Güzel idi. Bezelye çıkmış. Araka.
Ha.
Araba geçerse alırız.
İnşallah.
Pazarda vardı. elli liraydı kilosu. Sizin oralarda ne kadar? Çıktı mı bezelyeler? Afiyet olsun. Böyle güzel pilav yiyen birini gördünüz mü? Yoğurtlu.
Doldu herhalde. Az yaprak yok mu?
Bayağı yaprak var.
Evet.
Hı?
Evet.
İçi o yüzden fazla yaptım. Kalan kalır.
Olsun, kalan ziyan olmuyor. Pezuk olsa pezuğa kat, lahana. Atılmıyor.
Hı.
Değil.
Biber alırız belki. Biber dolması yaparız.
Evet.
Anne, bu deminden, bu deminden beri nerede?
Evet.
Evet.
Hem, hem bu deminden beri nerede?
Nerede?
Hem bu
Geçen
Neredeymiş?
deminden beri nerede?
menekşelerde yiyirken çocuklar ağzıma dizildi.
Hem bu deminden beri nerede?
Niye canım?
Çocuklardan ayrı günü yiyorum.
Aklına geldi.
He.
Ama oradasın. Misafirlik.
Şimdi diyorum Lisa olsaydı kabuğunu soyardı.
Hı.
Anam onlar da her gün pilav. Pilavsız günleri yok.
E bizde de ya pilav ya makarna anne. Çocuk çocuk oldun mu?
Hiç pilavsız günleri yok. Lahana, pilav.
What? Nasıl ses kısaydı?
What? <laughs> What?
Nasıl ses kısaydı anne?
Hmm.
Nasıl ses kısaydı anne?
Gelirsen lahana.
He. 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 He.
Eğer böyle devam edip beni zorlarsa
Bu.
bencil bir aptalla evlendim ama başka tavırda bilmiyorum. Destek olur mu bilmiyorum ama
Ben dolma yapacağım.
Gerçekten değişim çok zor.
Sapları da şöyle kavanoza koydum. Sarmamız da pişmek üzere. Kızlar da geldiler. Biz birazdan akşam yemeğimizi yiyeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.